Merhabalar. Bugün D A F Euro altı araçların D T C kod eraser'ının kullanımını anlatacağım. Aracımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi hız yirmi kilometre saat ile sınırlandırıldı. Güç sınırlamamız var. Egzoz sistemi arızamız var sistemde. Şimdi D T C eraser'ımızı O B D soketine takıyoruz. Işığın yanıp yanmadığını kontrol ediyoruz. yirmi saniye bekliyoruz. Daha sonra cihazımızı çekiyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz. on beş saniye kadar bekliyoruz. Daha sonra kontağımızı yeniden çevirdiğimizde hatalarımız silinmiş olarak aracımız normal yoluna devam edebiliyor. D A F Eraser'ın kullanımı bu şekildedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.